Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosunda bir tane kamp ocağı tanıtacağız. İksa marka. Arkadaşlar bu diğer marka satılan kamp ocaklarından farklı olarak çakmak gazıyla yanıyor. Çakmak gazıyla çalışıyor. Bunun şimdi detaylı bir anlatımını yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar alet güzel, yani sağlam, kendine güven verdiriyor, güven hissettiriyor. Metali olsun, yapısı olsun. Ağırlık olarak öyle çok ağam şaham bir ağır değil. Yani sırt çantanızla bile kampa giderken veyahut da herhangi bir acil durum gibi zamanlarda rahatlıkla taşıyabileceğiniz, kullanabileceğiniz bir ocak. Şu şekilde arkadaşlar çakmak gazını taktığımız bir kapak kısmı var. Şurası yaylı. Şöyle iki elimle göstereyim. Şu şekilde çakmak gazını ön tarafa doğru itikliyor. Arkadaşlar burası da güzel, sağlam bir şekilde tenceremizi, tavamızı, çaydanlığımızı koyduğumuz ocak kısmı. Ondan sonra burada da yanıcı gözümüz var. Bu şekilde sökülüp takılabiliyor arkadaşlar. Vidalı, dişli bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu da tekrardan bir yerine takalım. Ondan sonra bunu da takalım. Ve şu alt kısmında lastik var arkadaşlar. Kauçuk bir ayaklık var. Kaymıyor, etmiyor. Güzel. Yani şöyle bir, yani bakın baya baya bir buzdolabını ittirecek şekilde güç uyguluyorum. Şaka maka değil. Ve gördüğünüz gibi gitmiyor. Hatta gördüm, elim acıdı ya. Bak elimde izi çıktı. O kadar sert güç uyguluyorum. Şimdi arkadaşlar bu ocağımız nasıl yanıyor? Bu ocağımız için herhangi bir yerden çakmak gazımızı aldık. Şu ucundaki üçgen contayı çıkarmamız gerekiyor. Çıkardıktan sonra arkadaşlar şu şekilde içi de böyle görünüyor. Şöyle göstereyim. Işık biraz yetersiz, karanlık ama. Ayrıyetten bu içinde de yay var. Bu da böyle çakmak gazını kapağı açtığınız zaman emniyetli bir şekilde geri gelmesi için geri ittiriyor. Koyduk. Şöyle zaten gördüğünüz gibi o yay geri ittiriyor her daim. Bakın şöyle buradan gazımız kapalı olsun. Evet arkadaşlar. Takması çıkarması çok kolay. Şöyle çeviriyoruz. Şurada tırnaklar var. Burada kapaktaki yerlerine oturuyor. Çevir, taktık ve şöyle çevirip saat yönünde çevirip kilitliyoruz. Evet arkadaşlar, bunun şimdi bir de yanışını yapalım. Açıyorum.
Oh, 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 oh. Arkadaşlar bu gaz valfi, yani gaz ayar düğmesi bu aşağıdaki çok hassas, yani böyle milimetrik dokunuşlarla alev çok bir anda artıyor, bir anda azalıyor. Çakmak gazı ile çalışmasının eksi yanı ne? Çakmak gazı soğuk havalarda etkisiz hale gelir. Yani yanması daha zorlaşır. Hatta belli bir yerden sonra hiçten de yanmaz bir hale gelir. Şu anda yanıyor, yani görünmüyor burada, ışıktan belli olmuyor ama şöyle hafif gaz, açayım gazı, belli oluyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bununla yemek bile yaptım. Gayet güzel. Çay demledim, kahve yaptım, içtim. Her türlü. Şöyle söyleyeyim. Aşağı yukarı 1 litreye yakın bir suyu 8-9 dakikada kaynattı arkadaşlar. Fokur fokur kaynadı yani, bildiğiniz böyle ısındı falan filan değil. Fokur fokur kaynadı. Tabi ayarlayamıyorum. En güzeli şöyle yapalım. Gazı, çakmak gazını takmadan önce tabi ortam sıcaklığı dediğim gibi yüksek olursa daha güzel. Şöyle çalkalıyoruz bol bol. Ki itici gaz iyicene bir basınç uygulasın ön tarafa doğru. Yani buraya komple basınçlı gelsin. Biz buradan tamamen kısma ayarını yapalım arkadaşlar. Evet, şöyle tekrardan. Evet. Çalkaladıktan sonra nispeten daha dengeli yanıyor. Tabi dediğim gibi bu ayar düğmesi çok hassas. Şu anda yanıyor ama belli olmuyordur. Şöyle açtığımda alevler görünecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ocağımız bu şekilde gayet, bu kısmı da bu kapak kısmı da yere tam oturuyor. Bu ayak kısmıyla bu diğer lastikli tarafla bu taraf çok güzel dengeli bir şekilde düz vaziyette tasarlanmış. Arkadaşlar ocağımızın alttan da görünüşü bu şekilde. Burada da bir olası gaz kaçağı için motosiklet geçiyor bir yandan. Evet, motorumuz geçti. Olası bir gaz kaçağı gibi bir durum olursa buradan dışarı kaçsın diye, emniyetli bir şekilde içeride sıkışıklık yapmasın diye. Ayrıyetten şöyle bir durum daha var arkadaşlar. Gazımızı çıkardım gördüğünüz gibi. Yani kapak takılı değil, gaz yok, hiçbir şey yok. İçinde hala daha burada gaz var. Bakın şimdi yakacağım ve yanacak. Gördünüz mü? İşiniz bittikten sonra bu şekilde yakın. İçindeki gaz tamamen boşalsın.
Hiçbir zaman içinde gaz kalmasın arkadaşlar. Tabi biraz esinti de var. Heh. Şu şekilde. Yansın bitsin arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan nakliye edecekseniz edin. Ben şu anda gördüğünüz gibi tüpü çıkardım. Tüp burada. Başka da tüp yok. Yanıyor. Hala daha yanıyor. Bayağı bir 9-10 saniye, 15 saniye civarında bu şekilde de yanıyor. Bunu yanarken yapmayın. Söndürün. Ondan sonra tekrar yakıp bu şekilde boşaltın için arkadaşlar. Onun haricinde ürün gayet başarılı, güzel. Fiyatını derseniz ben bunu 55 liraya aldım. Ama siz bunu farklı internet sitelerinde daha pahalı, daha ucuz ama yani çok farklı bulamazsınız. Ortalama 5 lira 10 lira oynar. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.